Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün sizlerle birlikte yapı kaçması yapıyoruz.
Evet.
Arkadaşım Yakup. Aa, yeni kırdım. Koysana. Yakup. Koy.
Evet arkadaşlar.
Sizle yapı kapışması yapacağız.
Evet.
Oho.
Ya Yusuf.
Benim tarafım mavi.
Yusuf niye kırıyorsun?
Arkadaşlar. <laughs> Ya. Benim tarafım mavi. Onun tarafı yeşil.
Evet, ben buradayım. Evet, bugün arkadaşlar beni arkada görüyorsunuz. Eğilip kalkıyorum.
Vili vili.
Bile bile. Arkadaşlar bugün havuz yapacağız. Evet, havuz havuz havuz.
Havuz yapacağız.
Birbirimize bakmayacağız. Vallahi tırıl yok değil mi Yusuf yani?
Evet.
Hadi inşallah.
Hani biz havuz yapacağız.
Birbirimize dışarı yani gerçek hayatta da bakmak yok. Şeyde de oyunda da bakmak yok.
Ben bu su kovası alayım önceden.
Hemen şöyle Yusuf karşı tarafa geçer misin?
Geçeceğim, su kovası alacağım.
Yere iner misin Yusuf?
Su kovası nereden alınıyordu?
Allah'ım. Arkadaşlar Yusuf biraz deli olduğu için bilmiyor. Bakmıyor hiçbir yere. Sadece gidiyor arama yerine.
Oyunu bilmiyorum, oyunu.
Kaç yıldır oynuyor? Bir yıldır oynuyor.
Ya bak.
Tarafına git artık.
Geçeceğim.
Ben gitmene gerek kalmadı biraz.
Git.
Evet arkadaşlar, normalde ben de video çekecektim. Dedim yok, çekme. Ben kendi tarafımdayım. Bakalım Yusuf mu ben mi? Yusuf mu ben mi?
Arkadaşlar o zaman başlıyorum. Bir saniye.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakmak yok, Yakup'a söyledim zaten. Değil mi Yakup'cum? Değil mi Yakup'cum?
Bakmıyorum ben. Uğraşıyorum. Yusuf bakar ama ben bakmam.
Ya ben ne bakıyorum ya. Eşyalarımı aldım. Şimdi.
Düştüm. Ya.
Hayır. Yusuf. Yusuf o ses ne Yusuf? O ses ne Yusuf? O ses.
Yok bir şey.
Yusuf iksir mi attın kendine?
Yok.
İnşallah Yusuf. La oğlum. Oğlum bu sesleri ne lan? Oho! Bu kendinden mi havuz oluyor?
<laughs> Vallahi ya. Etrafına meteor çarptı meteor. Sen ne diyorsun?
Yusuf sen neredesin şu anda?
Yapıyorum yapıyorum.
Oğlum benim buraya hep su oldu. Ben nasıl düzelteceğim?
Bak gel o işte gel işte.
Yusuf kendi yerine gider misin?
Ben havuzumuzu yapmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Oo!
Güvenli ev mi yapsaydık, her yere akşam yapıp zombi koysaydık?
Oğlum havuz yapacağız da bu ne? Ben nasıl yapacağım?
Bilmem ki.
Yusuf bir şey yap. Bak sen yapıyorsan söyle bak.
Yapmıyorum.
Yalan söyleyen ne olsun lan?
Patlıcan olsun.
He. Yusuf sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Bir tane patlıcan bir gün babam ona ne demiş?
Ne bileyim.
Ne demiş Yusuf sence?
Zıkkımın kökü demiş.
Bir gün sen de patlıcan.
<laughs>
Oho ben yaptıkça bundan çoğalıyor.
Sen oraya hep su mu doldu?
Evet. Ben
Enayi efratını şöyle kapla, al sana havuz. Aklı yok ya.
Yusuf sen benim hangi nasıl bir havuz yapacağımı biliyor musun? Salak. Senin aklın yok.
Hadi ya biraz bitsin artık. Ben hızlı... Bak su... Sen mi yaptın? Bak kırıyorsun.
Yusuf su gitti, su. Suyu kapatıyorum. Ya Yusuf, bizim kulağımız yok mu? O sesler ne Yusuf? Bizim kulağımız yok sanki.
Ya kendime ay havuza güç iksiri basıyorum. İksir iksir.
Havuza. Yusuf bu havuzda uçan şey ne?
Evet. Ne? Arkadaşlar tekrar geldik. Valla uğraştım uğraştım. Ha, kısa video kestik. Biraz dinlenelim dedik. Dinlendik. Tekrar başladık. Arkadaşlar görüşürüz. Benim yerim bitti. Akşam da oluyor. Yakup.
Hı.
Ya ne yaptın? Sen mi yaptın?
Ben yerimdeyim kardeş.
Oho. Bunlar ne böyle?
İstersen kolumu göstereyim bak. Al bak kolum. Bak al uçtan bak.
Ya.
Şu komut sayesinde.
Temizledim ya. Valla batırdım.
Ben ne yaptım ya?
Battı ya. Hep battı.
Ben ne yaptım Allah aşkına?
Arkadaşlar tekrar başladık. Bir sıkıntı çıktı. Onu düzeltip tekrar geldim.
Yusuf nasıl ilerliyorsun?
Güzel.
Çok
Şu su süngerleri kaldırsam.
gelme ne oldu ki?
Su tsunami falan geldi.
Oo, bana da az önce aynısı olmuştu ya. Ne oluyor acaba? Tsunami mi geldi? Tsunami geldi bence.
Yapmama devam ediyoruz. Bence kaydırak yapak ya. Ben kaydırak yapacağım. Kayarız.
Arkadaşlar süremiz yok. İkimiz ne zaman bitirirsek bu arada.
Ben büyük yaptım.
O yüzden biraz zor biter. Kim kırdı? Anlayamadım valla. Arkadaşlar.
Video mu durduruyorsun oğlum?
Ya biraz zor işte arkadaşlar ya. Biraz zor bir yer.
Süremiz sonsuz yani. İkimiz de bitirirsek bitti. Yusuf 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çok önemli.
Bitti.
Yok.
Bırak, umurumda değil. Beni de görseydiniz ya. Arkadaşlar bu arada açıklamada PUBG videoları gelecek sadece diyorduk ama sonra Minecraft videoları da çekmeye başladık.
Parça çekecektik ama işte
Evet ama benimki güncellenmedi. Yani benimki güncelli.
yeni mod da gelmişti. Telefonla oyna diyorum, yok. İnadına yok.
Kardeşim ben oynamak istemiyorum.
Ben o tarafa bir video çekecek telefondan. Yok işte. Hem çekem
Bir şey diyeceğim, belki Yusuf bak sen hiçbir zaman bana öyle demedin bugün. Bir de belki oradan da güncellenmeyecek.
bence güncellenecek.
Bilmiyor ki ben ya.
Biz zaten çeksek de internet gidecek. Ama şu an internet gitmiyor.
Evet, neden? Çünkü ben yaptım. Yaptım.
Yani belki birazdan PUBG videosu çekebiliriz.
Yani belki evet.
Tabii abimi ikna edebilirsem çekebiliriz. İkna edemezsem çekemeyiz. Allah şu havadan meteor mu ya? Havadan meteor yağıyor sanki ya.
Yapımı yapıyorum. Az kaldı. Şu kumlar bitince bitiyor iş. Az kaldı. Kum niye aşağı düşüyor? Bak açmışlar burayı. Ben de kum niye koyamıyorum?
Arkadaşlar tekrardan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya bu normalde Yusuf'un kanalı ama yani Yusuf ortak mı kanal yoksa tek senin mi?
Evet.
Benim için hiç fark etmez yani.
Bence ortak. Çünkü hep senle çekiyoruz.
Evet ortak. Evet. Ya Yusuf'un tek çektiği diyor olacak falan ama hep ortak yani. Mesela benim tabletteki kanalım da seninle ortak. Şu o şey var ya hani 74 aboneli.
Hı.
O da şaka o değil de şey o SVR var ya
Ha. Ha.
o sende ikimizin. Aslında tek video
Valla bir yarın baktık 4 abonemiz oldu. Valla dün mü yarın mı 4 abone vardı.
dün mü yarın mı? Ne yarın mı? Senin işler nasıl gidiyor?
Güzel. Şurada sanki elinde bir şey var sanki bir şey gördüm. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Gördüyseniz yorumlara yazın yani. Şu işle çok zor ya. Normalde build yapacaktık. Bu dedi havuz.
Ha. Havuz daha çok uğraştırıcı, güzel olur. Build cırt.
Nasıl cırt? Ben onu gibi tuvalet öyle bir yaparım ki.
Bu da istediğini yapak ben cırt. Seninki kocaman mı olacak bu?
Evet.
He he. Benimkinden kocaman değildir ha. Sen benim görsen.
Ne oldu ya? Ne oldu? Bak bak.
Arkadaşlar işte biz de yapıyoruz işte. Burada abimde Yakup'ta şey var. Özel komut falan kullanabiliyor. Ben... Aha mangal merkezine ateş koymuşlar.
Su işler nasıl gidiyor Yusuf? Benimki mükemmel.
İyi.
Benimki mükemmel gidiyor valla. Seninki iyi mi?
İyi. Öyle bir iyi ki.
Niye çok iyi değil?
İyi ya.
Niye çok iyi değil Yusuf?
İyi iyi iyi.
Niye çok iyi değil ama? Küçük ya. Oh be, biraz az kaldı. Bayağı yorulacağız. Yorulduk be. Lan yanıyor. Oo tamam, ben yerlere kaçarım.
Arkadaşlar ufak bir konuşmadan da sonra geldik işte.
Sıkıntı aldım.
Şu an build'imiz bitmek üzere. Bu su kim?
Ne?
Ya bunları kim koydu? Ne oluyor lan? Oh, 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 yarasın.
Oo, şiddetli rüzgar.
Ya ben bunları nasıl çıkartacağım?
Ne?
Birisi buraya şey koymuş. Aa, oh.
Ya.
Ne oldu Yusuf?
Birisi buraya bir sürü askolu mu ne? Ondan koymuş.
Ya askoltu al işte. Su kovası da al.
Doğru mu?
Sanki dünyanın en zor şeyi ha.
Hepsini öldüreceğim. Aldım mı? Aha aldım bir tane askolu. Ben niye Efrat'ı koyuyorum? Oho. Ama bunu yapanı bir bulsam var ya. Bir tane bu askolog gibi yakacağım. Yan. Yan sana.
Mehmet çarpacağım şimdi sana.
Ben bu askolot'u yakacağım. Efrat'ı kim kırıyor? Boş ver kırsın lan.
Kim kırıyorsa helal olsun. Sana yardım etmiş oluyor.
Yürü.
Oğlum sen kırmayacak mısın etrafı?
O kim kırmışsa var ya patlıcana dönsün patlıcana. Değil mi Yakup abi, değil mi?
Oğlum o yapan kişi ben çok yakışıklı, sempatik, mükemmel birisiydi ya.
O yapan var ya patlıcan dönüşsün patlıcana. Ne oldu, sen mi yaptın? Sesin gitti.
Ne? Odaklanıyorum iyi.
Oho sandıklarına ne kadar.
Biliyorum benim havuzum daha güzel olacak böyle.
Benimki daha güzel olacak.
Aynen.
Arkadaşlar görüyorsunuz Efrat hep kum.
Evet ya sonda arkadaşlar belirleyecek zaten.
Hı. Bence benimki ya.
Cırt.
Cırt. Cırt.
Bence ben gideceğim.
Daha bir sürü şey yapacağım ya.
Ya Yusuf sanki sen uğraşıyorsun da biz uğraşmıyoruz kardeş. Hem ben daha çok blok buldum. Daha çok blok koydum.
Kesin öyle olmuştur ya. Sen özel komut biliyorsun, sen özel komut.
Evet. <laughs> Ne olmuş Yusuf?
Sen direkt yapabilirsin. Ben direkt kır koy, kır koy.
Yusuf ben de normal yapıyorum. Komutları biliyorum ama normal yapıyorum. Sadece arkadaşlar sadece öğretiyorum Yusuf.
Bana da komut öğret.
Unutuyorsun. Benim burada suçum yok. Ben sana öğretiyorum, sen unutuyorsun. Sana az önce gittim geçen öğrettim sana sabah yapmayı. Dedin ki hiç aklıma gelmiyor dedin.
Allah aşkına sen yapına yap, yapına. Zaten aynı evdeyiz.
Zaten ben istesem şey yaparım ki. Komutla yaparım ki.
Ama sen hile yapmış olursun. Biz elle yapıyoruz kardeşim. Arkadaşlar şarjım az. Yani belki PUBG videosu da çekebiliriz, çekemeyiz de biliriz. Bence benim... Ne oldu lan? Bariler video verdi lan biz bana. Ay lan işime yarar. Kim verdiyse Allah razı olsun ona. Ben bu bariler biliyorum, komutunu biliyorum da. Lazım. Ya sonra hayatta kalmaya geçip Yakup abi eşyalarımı silmişsin.
Ben silmedim ki.
Burada ne yazıyor?
Bak ne yazıyor Yusuf orada? Ne bak.
Okuyamadım.
Abdülrezzak oyuncusunun öylesine kesinlikle Yakup'un yapmadığı bir şeyde eşyaları
Ya yalancı. Yalancı. Ha burada. Sfoç yüksek bir yerden düştü. Sfoç Abdurrezzak 123 oyuncunun 8 adet eşyasını sildi.
Arkadaşlar en alt okuyayım mı?
Ya Yusuf
En alt okuyayım mı? En alt.
Bir dakika. Bir dakika. Öyle bir şey yazmıyor arkadaşlar. Öyle bir şey yazmıyor.
Arkadaşlar okuyun.
Öyle bir şey yazmıyor.
Ha. Abdurrezzak, bak tekrar okuyorum. O adı okumuyorum. S V R W N. Abdurrezzak 1 2 3 oyuncunun 8 adet eşyasını sildi yazıyor. Arkadaşlar. Bu adil mi değil mi?
Arkadaşlar Yusuf tamam, kaydı kapatıyor. Yusuf. Ben.